POLSAN Plastik ailesine hoş geldiniz. Polmix her yerde sloganı ile yola çıkan POLSAN Plastik 2000 yılında kurularak 3500 metrekare kapalı alanda Polmix markasıyla aylık 600 ton çöp torbası ve 1 milyon kutu eldiven üretim kapasitesine sahiptir. Polmix markasıyla her renk, ölçü ve mikron kalınlığında ürün üretebilen POLSAN Plastik, profesyonel depolama sistemiyle devamlı ürün takibi yaparak, üretim planlamalarında deposundaki ürün takip sisteminin yönlendirmesiyle planlamaktadır. Covid döneminde global alanda at eldiven temininde sıkıntı olduğunu fark eden POLSAN Plastik, Polmix Plus markasıyla PPE eldiven üretimi yaparak ülkemizdeki ve yurt dışındaki kullan at eldiven taleplerinin bir kısmını karşılamıştır. Ülkemizin sıfır atık projesine tam destek sağlayan POLSAN Plastik Polmix markalı ürünleri uzun zamandır devlet kamu kurum ve kuruluşlarına, hastanelerine ve okullarına uygun ürünler üretmektedir. Atıklar çöp değil gelecektir sloganıyla yola çıkan POLSAN Plastik global ve ülke ekonomisine katkı sağlayarak geri dönüşüm sektöründe 20 yıldır geri dönüşüm çöp torbaları üretmektedir. Geri dönüşümde önder şirketlerden biri olan POLSAN Plastik bu konuda her geçen sene daha uzmanlaşmış ve Ar-Ge departmanlarından çıkan birçok yeni geri dönüşüm ürünü bünyesine katmıştır. Plastik sektörün son teknoloji makine hatlarına sahip olan POLSAN Plastik, yıl içerisinde üretim hatlarındaki makinalarını devamlı yatırım yaparak teknolojiye ayak uydurmaktadır. POLSAN Plastik üretimde asla ürün kalitesinden taviz vermeyerek 20 yıldır plastik sektöründe hız kesmeden yoluna devam etmektedir. Paketleme ve ambalaj kalitesine önem veren POLSAN Plastik ürün paketleme tasarımlarında işinin uzmanı olan reklam firmalarıyla birlikte çalışmaktadır. Özel sektörde endüstriyel kullanım alanlarında fabrikalara, otellere, restoranlara, park ve bahçeler gibi birçok alana çöp torbası üretimi yapmaya tüm hızıyla devam etmektedir. Yönetim toplantılarını sıklıkla düzenleyerek POLSAN Plastik, devamlı dünya ticaretine güncel kalarak ticari strateji planları yapmaktadır. Yurt dışında 5 kıtada bulunan ve 17 ülkeye ihracat yapan POLSAN Plastik, yurt içi satış ağını profesyonel bir sistemde, sektöründe uzman firmalar ile birlikte yapmaktadır.
ISO 9001, ISO 14001, ISO 45001, ISO 22000, TSC, yerli malı belgelerine sahip olan şirketimiz aynı zamanda Çevko üyesidir. Çöp poşetlerimiz. Buzdolabı poşetleri ve alüminyum folyolarımız. Kullan at steril eldivenlerimiz. POLSAN Plastik ailesini tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.